Kendinizi eksik hissettiğiniz zamanlar var mı? Siz de benim gibi şu cümleyi kuruyor musunuz? Sanki hayatımda bir şeyler eksikmiş gibi. Hani şair diyor ya, eksik bir şey mi var hayatımda? Anlayamam. Bak çayım, sigaram, her şeyim tamam. İnsan her şeyi tamamken dahi eksiklik hisseder mi? Neden hayatlarımızda bir şeyler eksikmiş gibi hissediyoruz? Neden mi? Nedeni şu. İnsan yavrusu anne rahmindeyken, anne karnındayken, o amniyon sıvının içerisindeyken cenneti yaşar. Anne rahmi insan yavrusunun cennetidir. Ve orasında anne rahmindeyken insan yavrusu kendini bütün hisseder. Annesiyle, evrenle, kainatla bir bütünlük duygusu vardır. Ve insan yavrusu dünyaya geldiğinde bu iki şeyi de kaybeder. Cennetinden kovulmuştur, cennetini kaybeder. Ve bütünlükten çıkmıştır. Bütünlük duygusunu kaybeder. Ve insan artık hayatı boyunca bu ikisini arayacaktır. Kaybettiği o cennetle kaybettiği o bütünlük duygusunu. Cennet konusunu daha önceki bir videoda konuşmuştuk. Biz bugün bu bütünlük konusunu konuşalım. İnsan bütün olmak ister. Kendini tam hissetmek ister. Ve tam hissetmek için bir şeyler yapmaya çalışır insan. Ve bize bu bütün hissetmenin en önemli yolunun aşk olduğu anlatılır. Çocukken, büyürken hep yarım elma hikayeleri dinleriz. Derler ki bize sen bir yarım elmasın, diğer yarını bulduğunda tamamlanacaksın. Hep böyle bu hikayelerle büyürüz, buna inanarak büyürüz ve gerçekten de dedikleri olur. Eğer aşkı yaşamışsanız bunu tatmışsınızdır. Aşk insana bütünlük duygusunu yaşatır. Aşkın ilk başları, aşkın ilk evreleri bütünlük evreleridir. Sevgilinizle, o aşık olduğunuz insanla bir bütün gibi hissedersiniz kendinizi. O yüzden ayaklarınız yerden kesilir, havada uçuyor gibi olursunuz. Çok mutlu, çok enerjik olursunuz. Çünkü tamamlandığınıza inanırsınız. Ama biraz üzücü bir şey söyleyeceğim burada. Her aşk biter. Ve aşk bittiğinde o bütünlük duygusu kaybolur maalesef. Otto Rank, ünlü psikanalist Otto Rank, cinsel ilişkinin de bize bütünlük duygusu yaşattığını söyler. Biliyorsunuz biz insanlar diğer canlılardan farklı olarak cinselliği sadece üremek için kullanmıyoruz. Cinselliği biz zevk almak için de kullanıyoruz. Ve Otto Rank diyor ki cinsel ilişki esnasında insan kendini bütün hisseder. Ama cinsel ilişki de biter. Ve cinsel ilişki sonrasında o bütünlük tekrar Kaybolur. Ve Otto Rank der ki cinsel ilişki sonrasında farkına varmadan, belki de hiç farkına varmadan yaşıyorsunuz der. Bir böyle bir kısmi bir boşluk duygusu yaşarsınız. Kısmi bir durgunluk yaşarsınız. İşte bu der Otto Rank, o bütünlüğü kaybetmenin verdiği hayal kırıklığından kaynaklanır. Aşk çok önemli değil mi? Aşık olmak istiyoruz değil mi? Ben bu cümleyi çok duyuyorum. Aşık olmak istiyorum. Aşık olmak istiyorum. Aslında bu cümleyi duyduğumda ben şunu duyuyorum. Bütünlenmek istiyorum. Kendimi bütün hissetmek istiyorum. Yarım hissediyorum kendimi. Eksik hissediyorum. Ve aşkla tamamlanmışlık duygusunu yaşamak istiyorum. Anne rahmindeyken yaşadığım o tam olma duygusunu aşkla tatmak istiyorum diyoruz aslında biz. Aşk bizim için o kadar önemli ki. O yüzden kahve fallarını bu kadar seviyoruz. Çünkü kahve falımıza bakan kişi bize duymak istediğimiz şeyleri söylüyor. Bakıyor şöyle bir okuyor. Beyaz atlı bir prens görüyorum diyor. Beyaz atlı bir prenses görüyorum diyor. Havalara uçuyoruz. Belki de atıyor yani söyleyen <laughs> kişi ama yine de hoşumuza gidiyor. Hani bir replik vardır ya, yalan da olsa hoşuma gidiyor, söyle deriz ya. Yalan da olsa hoşuma gidiyor, söyle. Bir prens, bir prenses görüyorum, aşk görüyorum. Mutlu oluyoruz. Vaatleri seviyoruz. Çünkü o vaatler bize bütün olacağımızı anlatıyor. O bütünlük duygusunu tadacağımızı vaat ediyor. Eksiklikten, yarımlıktan kurtulacağımızı vaat ediyor. Ve farkında mısınız bilmem ama hayatlarımız hep vaatlerle geçiyor. Ünlü psikanalist Adam Phillips'in çok güzel bir kitabı vardı. Kitabının adını görür görmez vurulmuştum. Kitabın adı şuydu. Hep vaat, hep vaat. Hayatlarımızı özetleyen iki kelime. Hep vaat, hep vaat. O yüzden biz vaatleri severiz. Birisi bize bir vaatte bulunduğunda hoşumuza gider. Çünkü orada eksikliğimizden, yarımlığımızdan kurtulacağımızı düşünürüz. Tam olacağımızı hissederiz. Evet, aşk, evlilik, cinsel ilişki, çocuk sahibi olmak, bir grubun parçası olmak, bir takımın taraftarı olmak, bir siyasal yapılanmanın üyesi olmak. Bunların hepsi aslında bizim biraz bütünlük arayışımızın sonuçlarıdır. Peki burada şunu sorabilirsiniz bana. İnsanoğlu bu dünyada kendini bütün hissedemeyecek mi? Tamamen kendi fikrimi söylüyorum. Hissedemeyecek. Evet, aşk o bütünlük duygusunu yaşatacak, cinsel ilişki o bütünlük duygusunu yaşatacak. Bağlı olduğu bir takım dernekler belki ona kendini bütün hissettirecek. Evet, yaşayacak o bütünlük duygusunu ama yer yer o eksiklik duygusunu da hissetmeye devam edecek. Çünkü bu insanoğlunun Bir gerçeği, bu bir varoluşsal gerçek, bu bir varoluşsal eksiklik. Hiçbir şeyle dolmayacak bir eksiklik. Peki bunu kabul etmek, bu varoluşsal eksiklik duygusunu kabul etmek negatif mi? Asla. Bana sorarsanız çok da pozitif bir şey. Çünkü siz varoluşsal eksikliğinizi kabul ettiğinizde daha huzurlu oluyorsunuz. Benim kendime bir mottom vardır. Ben kendime diyorum ki bak Ömer dostum, her boşluk hissettiğinde doldurmaya çalışma. Her eksiklik hissettiğinde tamamlanmaya çalışma. Bu yer yer boşluk duygusu, yer yer eksiklik duygusu senin bir gerçeğin dostum diyorum. Bunu kabul et. Ve ben bunu kabul ettiğimde daha huzurlu oluyorum. Ben bir deniz kenarına oturuyorum. Eksiklik duygularım var. Olabilir. O denizle, güneşle, rüzgarla, martılarla bir bütünlük duygusu hissediyorum. Evet, daha huzurlu hissediyorum. O eksiklik duygusunun malla, mülkle, hırslarla dolmayacağını biliyorum. Beni mal, mülk tamamlamayacak. Bunu biliyorum. Ve bu bana açıkçası huzur veriyor. Daha dingin olmamı sağlıyor. Evet, eksiklik duygusunu hissetmek aslında negatif değil. Tam aksine çok pozitif bir duygu. Çünkü siz her eksik hissettiğinizde tamamlanmaya çalıştığınız şeylere bir bakın. Hiçbiri size tamam duygusunu hissettirmiyor. Mal mülk biriktiriyoruz değil mi? Kendimizi bir tamam hissetmek için. Malla mülkle tamam hisseden var mı kendini? Mümkün değil. Hırslarla kendini tamam hisseden var mı? Mümkün değil. Ha, aşk duygusuna diyeceğim yok. O evet bir bütünlük duygusu hissettiriyor. Ama o da bir süre sonra geçiyor. Tabii ki yaşayalım. Aşksız olur mu? Aşk çok önemli bir şey. Tabii ki hayatlarımızda aşk olsun. Ama bilelim ki aşk güzel. Evet, hayatımda birinin olması güzel. Birbirimize eşlik etmemiz güzel. Ama bu eşlik duygusuyla beraber ben yine eksiklik hissedebilirim. Bunu kabul edelim yani. Bakın o zaman aşkı çok daha güzel yaşarız. Çok daha keyif alarak yaşarız. Şununla bitireceğim. Bir soruyla bitireceğim. İnsan kendini ne zaman tamam hisseder? Sevgili dostlar, belki de şaşıracaksınız ama filozoflar buna nasıl bir cevap veriyorlar biliyor musunuz? İnsan kendisini ne zaman tam hissediyormuş biliyor musunuz? Öldüğünde. Evet, size çok garip gelebilir, çok enteresan gelebilir. Ama filozofların yorumu insanoğlunun o tamamlanma duygusunu ancak ölümle yaşayacağını söylüyorlar. Ve bunu da bir metaforla anlatıyorlar, nehir metaforuyla. Diyorlar ki bize nehirin amacı nedir? Nehirler okyanuslara varmak ister. Ama bunun için acele etmezler. Nehirler akar, akar, akar. Bazen durgun akar, bazen coşkun akar.
Bazen sarp kayalıklardan geçer, bazen düz ovalardan geçer. Güneşi görür, yağmuru, karı, fırtınayı görür. Yepyeni yerler görür. Bazen bağrında kir, pas taşır, bazen çiçek, güzellik taşır. Akarlar, akarlar, akarlar. Yaşarlar hayatlarını ve gün gelir okyanusa varırlar. İşte diyor ki filozoflar, bazı filozoflar, bir akarsu, bir dere, bir nehir okyanusa vardığında tamamlanmış olur. Bu o kadar güzel bir metafor ki. Yani filozoflar bize diyorlar ki hayatınızı yaşayın. Bir nehir gibi olun. Bilin ki bazen durgun akacaksınız, bazen coşkun akacaksınız. Yeni insanlarla tanışacaksınız, yeni yerler göreceksiniz. Türlü türlü duygular yaşayacaksınız. Ama hep akmaya, hayatınızı yaşamaya devam edin. Ve bu devamın içerisinde bazen eksiklik hissedeceksiniz, bazen boşluk hissedeceksiniz. Bunlar hep insana özel şeyler. Yaşayın bunları diyorlar. Ve gün gelecek, okyanusa varacaksınız. Burada bir ölüme güzelleme yaptığımı zannetmeyin. Hem ben ölüme güzelleme yapsam ne olur, yapmasam ne olur? Ölüm zaten başucumuzda değil mi? Her an yanımızda değil mi? Ama bazı filozofların ölüme bakışı bu şekilde çok olumlu. Ya onlar diyorlar ki o okyanusa vardığımızda işte o bütünlük duygusunu ancak tam anlamıyla o zaman tadacağız. Ama yaşarken tam anlamıyla o bütünlük duygusunu tatmak biraz zor diyorlar. O yüzden ben birisinin vefat haberini aldığımda inanın böyle söylüyorum kendime. O şimdi okyanusta diyorum. O okyanusa bizden önce vardı diyorum. Ve böyle hissediyorum gerçekten. Nehir gibi olmak. Nehir gibi olun sevgili dostlar. Akın, akın, akın. Bazen durgun, bazen coşkun, bazen sarp kayalıklar, bazen düz ovalar. Akın, akın, akın. Türlü türlü duygular yaşayacaksınız. Aşklar, ayrılıklar, düşmeler, kalkmalar, yaralanmalar yaşayacaksınız. Kışı, yazı, ilkbaharı, sonbaharı göreceksiniz. Yağmuru, karı, fırtınayı, güneşi göreceksiniz. Ama akmaya devam edin. Akışı sürdürün, sürdürün, sürdürün. Ve eksiklik duygusunu, yer yer yaşadığınız eksiklik duygusunu kabul edin. Yer yer yaşadığınız boşluk duygusunu kabul edin. Her boşlukta doldurmaya, her eksiklikte tamamlanmaya çalışmayın. Bırakın o duyguların da kendince tadını çıkarın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.